Oyuncusuyla, yönetmeniyle, yapımcısıyla, teknik ekibiyle, tüm aile olarak 80'ler ailesiyle birlikte 10 yıl birlikte vakit geçirdiler. Şimdi 80'ler ailesini temsilen Sayın Şoray Uzun'un konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Rasim Bey için duygularını alacağız.
Herkese merhabalar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kıymetli hanımefendilerin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Rasim abi adına da kutluyorum. Bir yıl olmuş bile. Burada hep beraber yine toplanalı. Biraz daha eksiyiz ama yine buradayız. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde Rasim abiye sette anmadığımız tek bir gün dahi yok. Pelin onun evladı, biricik evladı. Ben de 10 yıl oğlunu oynadım. Baba oğul olduk. Abi kardeş olduk. Set adına konuşmayı niye ben yapıyorum? Öngörüsünden bahsedildi az önce. Bir sene önce kavuk devir teslim törenini nasıl devredileceğini ve oradaki gelirin Çağdaş Yaşam Vakfı'na devredilmesini öngörmüştü. Sette konuşuyoruz pandemiyle ilgili. Açılacak ya, söz açıldı. <laughs> Dedim Allah korusun. Allah gecinden versin. Sen vefat edersen ne yapacağız yani? Konuşmayı sen yaparsın dedi bana Rasim abi. Esasında şu an onun vasiyetini yerine getiriyorum ben ekip arkadaşlarım adına. Onunla vakit geçirmiş olmanın keyfi, mutluluğu, gururu var. Baba oğul oynamanın şerefi, onuru omuzlarımızda. Özlemediğimiz tek bir gün dahi yok. En çok sohbetlerimizi özlüyorum. Elim hala telefona gidiyor. Telefonunu silmedim. Ben kaybettiklerimizin telefonunu cep telefonumdan silemeyenlerdenim. Çok sık elim gidiyor. Çok sık danışasım geliyor. Çok sık sohbet edesim geliyor. Beylik laftır ama gerçekten bir yanımız eksik. Daha neşesiziz, daha keyifsiziz, daha mutsuzuz. O kadar çok şey yapmışız ki. Onları sürekli anıyoruz. Nurlar içerisinde yatsın. Rasim abi senden sonra Kemal abiyi de kaybettik. Biliyorsundur. Dizide seni o çok sevdiğim Ayvalık'a gönderdik. Umarım şu an bulunduğun yerde mutlusundur. Nurlar içinde yat. Seni çok seviyoruz, çok özlüyoruz. Bir gün dahi bu özlemimiz azalmıyor benim canım abim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Yine 80'lerdeki ailesi adına sanat camiasından arkadaşı, aynı zamanda dostu olan yapımcı ve senarist Birol Güven'in konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Bizim yolumuz çok daha önce kesişmişti Rasim Öztekin'le. 80'lerden çok önce, 25 yıl önce yolumuz kesişti. Bizim hiçbir zaman bir yapımcı, oyuncu ya da senarist oyuncu ilişkimiz olmadı. Çok yakın dost olduk Esra, Burcu, ben. Çok gezdik, çok yemekler yedik, çok eğlendik, çok güldük. Daha doğrusu o konuştu, biz güldük. Onunla çok büyük bir projemiz vardı. Projemiz ne bir sinema filmi, ne bir tiyatro oyunu, ne de bir diziydi. Çalışmama projemiz vardı. Hiç çalışmayacaktık. Gezmek istediğimiz ülkeler vardı. Bir restoran listemiz vardı. Yapamadık. Nasıl olsa yolumuz kesişir. Mekanın cennet olsun.